Bugünkü fit çekimi gösteriyorum size.
Ya boş ver ya, ne işin var?
Tatlıyız. Çok bir, çok az aynen. Ee, bir de patlıcan istiyorum. Evet. Yoğurt koyayım.
Tamam.
Ne aldın sen?
Balık.
Bu ne? Kabak.
Pat, kabak bir şey.
Günaydın. Şimdi bu ekip denize gidiyor. Pazar günü Karayipler'desiniz. Pazar günü etkinliği nedir? Denizdir. Bu hiç değişmeyen bir kuraldır. Eğer hava da yağmurlu değilse. Ki bugün hava yağmurlu gösteriyor ama kapıyı da açmamış. Şöyle koyayım size arabanın üstüne. Hissettiğim şu an otuz derece, yirmi dokuz dereceymiş. Öğleden sonra yağmurlu gösteriyor ama bu pazarı evde geçirmek istemediğimiz için erkenden hemen bir plaja gidelim dedik. Bu plaja ben daha önce hiç gitmedim ama gidenler güzel olduğunu söylüyorlar. iki bin peso gibi, pardon iki bin T L, dört, işte altmış dolar her kişi başı giriş var ve bu altmış dolar içeride yiyorsunuz. Havluyu falan size onlar veriyorlarmış. Denizinin de güzel olduğunu söylüyorlar. Plajı yokmuş. Direkt iskeleden girmeli bir denizmiş. Hiç gitmedim. Her türlü bence güzeldir. Evde oturmaktan iyidir. Şimdi hemen böyle toplayacağız mahalledeki kız. Sonra şeye gideceğiz. Bizim bir İtalyan şarküteri ve minik kafesi olan bir restoran, yani işletme var. Ve bir tarafı kafe, bir tarafı da şarküteri, sandviç falan yapıyorlar. Alkol, kahve falan da ikram ediyorlar. Oraya gideceğiz. Bir kahve içip sandviç yiyeceğiz, yiyeceğiz. Sonra da plaja gideceğiz. Böyle bir gün. Bu da benim kombinim. Şunları arabaya koyacağım. Gidiyoruz. Bak diyor ki erkekler tişört ya da ayakkabı giymezse onlara servis yok ama kadınlar tişört giymezse onlara free drink varmış.
O sea, no quiero. Bundan mı ondan mı?
Mejor no.
Con eso.
Si. Sandviçimizi yaptırdık, tamam mı? İçine ne koydurdum? Önemli. Bresaola, bir tane peynir, adını bilmiyorum ve domates koydurdum. Bir de İtalyan yeri olduğu için cappuccino söyledim. Bu arada Dominik'te çok, yani burada çok, Bayabi'de, Dominicus'ta çok e, şey var. İtalyan var. Zamanla gelmişler, göçmüşler. Şurada bir yağmur bulutu gördüm. Ama yapacak bir şey yok. Zaten haftanın kaç gün çalışıyorum. Pazar günü de denize girmek istiyorum yani. Bak burası şöyle bir yer, size göstereyim. Böyle yol kenarı. Buradan gelip geçen herkes buraya bakıyor. Şurada çünkü kasis var. Kasisten yavaşça geçerken bize bakıyorlar.
Bir adam. Arabasını istemiyor da ondan. Sallanıyorlar, arayın alın.
<laughs> Sandviçimiz geldi. Güzel mi Sumay? Sumaye? <laughs> Ay evet.
Abi seviyorum.
Dışa ya hazır olan yemek her türlü güzeldir bu
Sümeyye güzel deyince.
Kesinlikle.
arada. Hemen
Evet.
Sümeyye güzel dediyse güzel.
bir tadına bakıyorum.
Sümeyye şey mi?
Merve benim damak zevkime güvenir.
Hı hı. Güzel olmuş bence.
Abi boğazına bu kadar düşkün elli kilo başka insan bulamazsın halletsin. Boğazına bu kadar düşkün iki insanız biz yani.
Maalesef kilomuzu da söyle. <laughs>
elli kiloyuz abi işte.
Güzel bence. Ekmeği biraz daha artizan olsa daha güzel olurdu ama güzel. Hı. Şimdi bundan sonrasında müzik de açacağım. Konuşabilirsin.
Burada havlularımızı verdiler şimdi. Burada masaj yapıyorlarmış. Şimdi suyu görüyoruz. Denize gireceğiz. Ufukta bir tane yelkenli var. Soğuk mu? Ay! Biraz soğuk ama güzel. Ya kameram bozuldu ya. İnşallah hafıza kartında bir şey olmamıştır. Çünkü bütün videolarım onun içinde. Yani yedeklemediğim videolar da onun içinde. Karadağ falan. Bütün o videolar da orada. Çok üzgünüm şu an kameram bozulduğu için. Telefonla devam ediyorum. Şurada piña colada'm var. Birazdan da tekrar denize gireceğiz. Aşağı inip çekmeye gideceğim. Şimdi menüye bakalım neler varmış. Başlangıçlar, carpaccio'larımız, tartarlarımız, takolar. Sonra salatalar. Etlerimiz var, churrascolar, ribeye'lar. Aa, menü especial de langosta. Yani aa, neydi bunun adı? Istakoza özel bir menü. Ne varmış mesela? Ee, blanco. Beyaz şarapla fırınlanmış. Sonra şey olmuş, cızbız edilmiş lobster falan var. Ne yapıyoruz? Baktınız mı? Karar verdiniz mi?
Bakmadım valla.
Olmaz. Yo quiero uh, pulpo a la brasa. Burada somon tartarımız ve tuna tartarımız.
Denizi çek. Kız deniz.
Pardon, somon. Yine yanlış söyledim.
Carpaccio somon.
<laughs> Carpaccio, somon carpaccio ve tuna tartar.
Carpaccio de salmon.
Dominikliler o kadar yavaşlar ki. Genel anlamda böyle. Bu restoranda da böyle, çalışırken de böyle. Yemeğin gelmesini bekliyoruz kırk sekiz saat. Aa, abartmıyorum yani. Gerçekten kırk sekiz saat. Ve bu arada yağmur yağmadı. <laughs> Yağmurlu gözüküyordu ama yağmadı. Ahtapotum gelmiş. Bence güzel gözüküyor. Sen çiyo aldın. Çiyo buraya özgü bir balık. Kırmızı bir balık. Tadı çok güzel bu arada. Şimdi yeniden yüzmeye geldik. Şu koy gibi alan var ya, orada yüzüyoruz ve az önce şuradan bir balık bir zıpladı. Yemin ediyorum kılıç balığı gibi. Uzun bir balıktı ve resmen zıpladı yani. Zıplayan balık.
Baby, you give me
Sümeyye hepimizden nefret ettiği için bu şekilde yatıyor. İnzivada galiba çok şey yapmış.
You're giving me wind and rain.
Güneşi batırdık bu şekilde.
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ne haber? Size çok güzel bir Arjantin restoranına götürüyorum şimdi. Arjantinliler bilenler bilir, bilmeyenler için ben söyleyeyim. Et ve şarap konusunda bayağı iyilerdir. Kameram bozuldu. Hatta size şu an neyle çektiğimi hemen göstermek istiyorum bir saniye. Sizi bu Ikea kuklası taşıyor bu şekilde. Barbie işe yarasın dedim. O da düşmesin diye GoPro'nun kutusu taşıyor onu. Böyle bir düzenekte video çekiyorum ya. Biz bugünlere düşecek insan mıydık be? Ama yine bile şöyle size etrafı göstereyim.
Güzel bir ortamda size elimizdeki tüm fırsatlar ve imkanlar doğrultusunda vlog çekmeye devam ediyoruz. Bak arkadaşlar, bu bizim elimizde patlayan ikinci su altı kamerası. Bunlar neden su alıyor? Bunlar su alacaksa neden su geçirmez diyorlar. Bu arada yani ilk kez de kullanmıyorum. Kapalı her yeri. Yani su falan almasının imkanı yok. Yok. Su geçiriyor. Şimdi garantisi olduğu için onu yaptıracağım ama bu aralarda hayatım o kadar belirsiz ve aksiyonlu ki bir ara size onu da anlatmam lazım. Dolayısıyla onu şimdi garantiye burada göndermek istemiyorum. Hadi şimdi gidelim. Size gideceğimiz yerin adı bu arada Perlita Morena. Perlita yani elmascık. Morena da e, kahverengi, brown demek. Kahverengi elmas. Eti şey yapıyor, anladın mı? Refer ediyor. <laughs> Haydi hazırsanız çıkalım. Go. Teşekkür ederim. Ikea'dan. Buranın iki tane önemli ilçesi, iki tane önemli ilçesinden biri. Biri Dominicus. <laughs> Harry Potter büyüsü gibi değil. <laughs> Dominicus. Petrificus Totalus falan vardı ya. Onun gibi. Neyse, biri Dominicus, diğeri de Bayayibe. Şimdi Bayayibe'ye geldik. Size etrafı çekeceğim. Tamam mı? Colmado göstereceğim. Colmado ne? Büfe gibi düşünebilirsiniz. Bangır bangır reggaeton çalıyor sabahtan akşama kadar. Orada içeceğini alıyorsun, içkini alıyorsun, oturuyorsun. Dans da edebilirsin, içeceğini de içebilirsin, her şey yapabilirsin. Çok böyle şey, chill takılabileceğin bir yer. Gerçi şu an biraz erken olduğu için Colmado boş olabilir. Ama size şöyle mini bir Bayayibe mahalle turu yaptırıyorum. Hazır mısınız? Başlayalım. Evet. Bayayibe inanmayanlar için geldik. Burası Palacio okuyamadık. Camlarımız da maşallah tam çekim yapmaya müsait cam. Şimdi bak burada da denize giriyorlar ama ben tavsiye etmem. Buranın denizi bence çok kötü. Denize girmek için Dominicus'a gideceksiniz. Burada böyle kafeler falan var. Ya şu denize girilmez bak, çocuklar giriyor. Pis değil bu arada deniz ha. Yani içi böyle pis falan düşünme. Bildiğin dibi falan gözüküyor da girilmez ama bir sürü güzel deniz var yani burada. Aa, gün batımı. Bak herkes onu izliyor. Oo, çok iyi. Aa işte. Bak bak müzik geldi. Bu mesela Colmado.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ee, diye bağıran bir çocuk. Ola ola dedi şu teyze. Şimdi şuradan dönüyoruz. Buradan sonra gösterecek bir şey yok. Şimdi Perlita'ya geldik. Burası akşam oturacağımız yer. Aa, buraya rezervasyon yaptıracak. Hı hı. Yani. Geldik Arjantin restoranına. Hemen bu yanında başka bir restoran var. Bak burası böyle daha glam gözüküyor ama buranın etleri daha güzel. Şöyle arkamızda da sahil var. Burada böyle bir sürü tekneler var. Şu en arkadaki tekne çıkmak istediğin zaman ne oluyor çok merak etmişimdir her zaman. Palmiye ağaçları.
Ve ben. Ribeye şey yaptık, sipariş verdik. Ribeye ile birlikte ben tostones istedim. Biliyorsunuz tostones aşkımı bilenler bilir. Dünyanın en güzel eşlikçisi. Muz kızartması. İlk defa Dominik'te tattım. Milyarlarca, milyarlarca kez söyledim. Çok güzel. Cipsi de çok güzel, kendi de çok güzel. Ben söylemekten bıkmadım. Umarım bir gün herkes bu tostones'i yer. Çok abarttım. Bu kadar güzel değil. <laughs> Abarttım çok fazla. Bir tık mısır ekmeği gibi Karadeniz'de olduğum ortaya çıktı. Bak bu abla buranın sahibinin kızı. Bu da onun sadece oynamak isteyen köpeği. Ama bu ablayla annesi çok tatlı. <laughs> Nasıl yolunu değiştirdi? <laughs> Geldi yemeğimiz. Ben e, ribeye çok şey olurmuş. Uzun sürermiş. kırk dakika kadar pişmesi. O yüzden böyle bir yeşil sosla pişmiş bir et söyledim. Angus eti ve bu da tostonesim. Evet bayağı iyi. Tostonesini aldım. Ah çok sıcak. Çok sıcak olduğu için şu kadarcık aldım. Normal patates kızartması gibi ketçaba batırıyorum. Mayoneze batırıyorum. Çıtır çıtır. Bizim mekana geldik her zamanki. Yemekler güzeldi. Orada yedik içtik. Şimdi bu tarafa geçtik. Arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Burada Bad Bunny peygamber gibi bir şey yani. Bayılıyorlar Bad Bunny'e. Bu da onun şarkısı. Şu anda bir tane adam var. Aşırı komik dans ediyor. Ama çekemiyorum. Anlıyor çek. Ama hareketleri görmeniz lazım. Böyle bir şey yok.
Tam şey diyorsun.
Keşke çekebilsem.
İş güç ne yapalım ekmek mi?
Ama anladı, çeker, çekersem olmaz yani.
Yaptı.
Bu arada bilmiyorum, çok aşırı gürültülü ve müzikliydi. Bir şeyler çekmeye çalıştım. İnşallah çekebilmişimdir. Çünkü çok komik bir ortam vardı. Yani bunu size aktarabilmek çok istiyordum. Bir tane o adam var ya, o pembeli adam. <laughs> Pembeli adam gece boyu bizim masadaki erkekleri iş atıp durdu. Adam en son <laughs> bir şey yaptı. Bizim masada <laughs> gösteriyor. Duydun mu sen?
Öyle gördüm ben hatta adamı.
<laughs> Böyle meme uçlarını elleyip böyle yalamış parmak. İğrenç.
Hadi selam veriyor sanıyor böyle hareket.
Adam da zannediyor ki telefonda falan <laughs> zannediyor. Adam okey. Ay, çok komikti. Şimdi eve dönüyoruz. Kafam şişti.
Myself at the spine.